Selam dostlar. Bu videoda sizlere Sovyetlerdeki televizyon kültürü hakkında ufak bir bilgi vereceğim. Sovyetlerde televizyon kültürü nasıl doğdu, nasıl gelişti ve hangi evrelerden geçti hep birlikte inceleyeceğiz. Günümüzde televizyon kültürü günlük yaşamın vazgeçilmezi olmuş durumda. Özellikle serbest piyasa şartlarının, yani diğer adıyla kapitalizm şartlarının mevcut olduğu ülkelerde egemen sermayeci sınıfların ezilen sınıflardaki emekçi insanlara ulaşmasının bir aracı haline getirilmiştir. Hatta çoğu durumda yüklü özel sermaye sahibi şirketler, firmalar ve hatta iktidarda bulunan siyasi partiler veya liderlerle ilişkili yapılanmalar televizyon üzerinden kolayca insanlara ulaşabilmekte ve hedef kitlesine dahil edebilmektedir. Günümüzde de bu durum hala geçerliliğini koruyor. Çağımızın vazgeçilmezi olarak lanse edilen fakat kullanım şekli neticesinde insan algısını kolayca yönlendirebilen televizyonun Sovyetler Birliği'ndeki gelişimi başta A B D olmak üzere diğer pek çok Batı ülkesinden farklı bir yol izlemiştir. Televizyonun icadı ve gelişimi dönemlerinde öncü ülkelerden biri olan ve bu bağlamda dünyadaki ilk uydu yayınını gerçekleştiren Sovyetler Birliği'ndeki televizyon kültürüne göz atmakta fayda var. Buyurun Sovyetlerdeki televizyon kültürünün gelişimini hep birlikte inceleyelim. Televizyon sözcüğü Yunanca uzak anlamına gelen tele ve Latince görmek anlamına gelen visio kelimelerinden köken alır. Televizyonun ilk icadı John Logie Baird tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında Birleşik Krallık'ta gerçekleşti. İlk televizyon görüntüsü ise yine Baird tarafından noktalar halinde ve titrek görünümde bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayınlandı. otuzlu yılların başında hızla seri üretime sokulan yeni televizyonlar pek çok ülkede evlere girmeye başladı. Gelişmiş kapitalist ülkelerdeki büyük şirketlerin daha fazla kar elde edebilmek adına ülkelerin dışında pazar arama politikaları televizyonun icadı ile birlikte yeni bir aşamaya girdi. Bu şirketler geliştirilen televizyonları derhal dünyanın başka ülkelerine ve oradaki insanlara satmaya çalıştılar. Örneğin A B D'de televizyon yayıncılığının gelişimiyle birlikte hem diğer ülkelere etki eden kültür emperyalizminin ve sömürü faaliyetlerinin önü açıldı, hem de diğer ülkelerdeki halkları tüketim toplumu yapma durumu hız kazandı. Buna karşın televizyonun gelişimi Sovyetler Birliği'nde çok farklı bir yol izledi. Çünkü halka ulaştırma yetkisi özel şirketlere değil, aksine devletin bizzat kendi elindeydi. Nitekim Sovyetler Birliği'nin Komünist Partisi ve Halk Komiserleri Konseyi televizyonun en ücra köyler dahil olmak üzere tüm halka devlet tarafından ulaştırılması kararı aldı. Gerek Sovyetler Birliği içinde gerekse diğer sosyalist ülkelerde televizyon teknolojisi tüm halka hızlıca ulaşarak yaygınlaştı.
Dünyada ilk olarak televizyon yayını denemelerinin Rus asıllı olan Vladimir Zworykin tarafından A B D'de yapıldığı bilinmektedir. Sovyetler Birliği'nde ise ilk hareketli resim denemesi yirmi iki yılında Maxim Gorki adına düzenlenen kutlama töreninin sırasında gerçekleşti. yedi dakika yirmi dokuz saniye süren bu görüntüde ses kullanılmadı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Lenin'in cenaze töreninin on bir dakika on bir saniyelik bir bölümü sessiz olarak videoya alındı. yirmi yedi yılında Sergei Eisenstein'ın Ekim Devrimi adlı filminde ise görüntünün yanında sese de yer verildi. Bu dönemde televizyon keşfedilmediğinden çekimler yalnızca video olarak kaldı. Televizyon ya da o dönemki adıyla elektrikli uzaktan görüntü konusunda ilk Sovyet denemeleri Lev Sergeyevich Termen tarafından gerçekleştirildi. Petrograd Politeknik Enstitüsü'nden mezun olan Termen, yirmi altı yılında verdiği bitirme tezinde televizyon yayıncılığının bir örneğini sundu. Bu uzaktan görüntü konusu Kızıl Ordu yöneticilerinin dikkatini çekti. yirmi yedi yılında Kızıl Ordu Komutanlığı'na ve Devrimci Askeri Konsey Başkanı olan Kliment Voroshilov'a gösterildi. Sonraki süreçte televizyon yayıncılığı Pavla Şimakova yönetiminde Sovyetler Birliği Genel Elektroteknik Enstitüsü'nde sürdürüldü. Sesin bulunmadığı ilk televizyon yayını bir Mayıs bin dokuz yüz otuz birde Genel Sovyet Elektrik Enstitüsü'nde gerçekleştirildi. Aynı yılın Ekim ayından itibaren Moskova'da sesli yayınlar gösterilmeye başlandı. Ardından da Odessa ve Leningrad gibi büyük şehirlerde de benzer deneme yayınları yapıldı. Ekim bin dokuz yüz otuz dörtte Sovyetler Birliği'nin ilk televizyonları üretilmeye başlandı. Üretilen bu televizyonlar üç çarpı dokuz santimlik bir ekrana sahiptiler. on beş Kasım otuz dörtte Moskova'da Sovyet oyuncu Ivan Moskvin'in Çehov'un Cani hikayesini okuduğu ve ardından bale gösterisiyle konser görüntülerini içeren ilk televizyon yayını gerçekleştirildi. on beş Ekim otuz beşte ise ilk kısa metrajlı televizyon filmi yayınlandı. Bu gelişmelerin ardından Sovyetlerde televizyonun geniş kitlelere ulaşması adına altyapı sistemleri kurulmaya başlandı. Bu altyapı inşa süreciyle birlikte yaklaşık iki buçuk sene sonra dokuz Mart otuz sekizde Moskova'daki Şabalovka Kulesi'nden ilk deneysel stüdyo televizyon programları yayınlanmaya başlandı. Bu programlarda haberler ve belgeseller gösterilmekteydi. Yayının başlamasından üç hafta sonra ilk uzun metrajlı film olan Yüce Yurttaş filmi gösterime sunuldu. Ünlü Sovyet yönetmen Sergey Kirov'un kurgusal bir biyografisi olan Yüce Yurttaş filmi, yirmili ve otuzlu yıllardaki Sovyetler Birliği'ndeki yaşamı konu almaktaydı. bin dokuz yüz otuz sekizde Tüm Birlik Radyo Yayıncılığı Komitesi kurularak Moskova ve Leningrad'da televizyon yayınlarına başlanmasına karar verildi. otuz dokuz yılında düzenli bir hal alan televizyon yayınları Nazilerin Sovyetlere saldırması ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine büyük bir darbe aldı. Şabalovka Kulesi'ndeki televizyon sisteminin Nazilerin eline geçmesi ve faşist propaganda yapılması ihtimaline karşı yayınların tamamı durduruldu. Aynı önlemler Leningrad'ın dört yıllık kuşatma süresinde de alındı. Savaş döneminde televizyon yayınları yok denecek kadar azdı.
İkinci Dünya Savaşı döneminde Nazi ordusu Sovyet televizyon altyapılarına büyük zararlar verdi. Sayısız televizyon kulesi yıkıma uğradı. Büyük yıkım getiren savaşın bitme arifesinde Nazilerin teslim olma tarihinden iki gün önce, yani yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Sovyet Devlet Televizyonu tekrar test yayınları yapmaya başladı. Buna karşın tüm savaş süresince on beş Aralık kırk beşte Moskova'ya tekrar altyapı kuruluncaya kadar kitlesel televizyon yayıncılığı düzenli olarak yapılamadı. Savaştan zaferle ayrılan Sovyetler Birliği, televizyon altyapıları da dahil olmak üzere pek çok alanda yeniden yapılanma sürecine girdi. bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren tekrar düzenli yayınlara başlandı. yirmi dokuz Haziran kırk dokuzda Dinamo Spor Stadyumunda gerçekleşen bir futbol maçı canlı olarak yayınlandı. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz ellide Moskova'dan yüz doksan altı kilometre uzaklıkta olan Rizan şehrine kadar uzun bir yayın gerçekleştirildi. Uzaydan yayın yapma çalışmaları başlatmak amacıyla girişimlere başlandı. Sovyet uzmanlar tarafından hazırlanan ve dünyadaki ilk uydu yayıncılığını başlatacak olan uydu dört Ekim bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Moskova saatiyle yirmi iki yirmi sekizde fırlatıldı. Olay Türkiye dahil pek çok ülkenin gazetelerinde ve radyo haber bültenlerinin gündeminde haftalarca konuşuldu. İlk yayın sinyalleri Sovyet uydusu Molina'nın yardımıyla yirmi üç Haziran bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya ulaştı. Sovyetler Birliği'nin geniş bir coğrafyada bulunmasından kaynaklı her bölgede televizyon altyapıları kurularak yayınlar yapılması zordu. Bunun yanında zaman dilimi farklılığı yayıncılığa engel teşkil etmekteydi. Çünkü Sovyetler Birliği'nde on bir farklı zaman dilimi kullanılmaktaydı. Örneğin Moskova'da akşam altıdan yayınlanan bir program Kazakistan Sovyet Cumhuriyeti'nde akşam dokuzda yayınlanacaktı. Diğer yandan ülkenin batı yakası Doğu Avrupa'ya aitken nüfusun yoğun olduğu Ural bölgesi ise dağlık bölgeleri ve düzensiz yerleşim yerlerini kapsamaktaydı. Ayrıca Sovyetler Birliği sadece kendi içerisinde değil, diğer Varşova Paktı üyesi sosyalist ülkelere de yayın yapmaktaydı. Bu zorluklar altında olan Sovyet televizyonculuğu savaş sonrası yeniden inşa sürecinde çok sayıda güçlükle karşılaştı. Ancak hepsinin üstesinden gelerek televizyon yayıncılığı büyük bir gelişme gösterdi. altmışlı yılların sonlarında televizyonlarda renkli yayınlar gösterilme süreci başladı. Bu dönemde Sovyetler Birliği, Birleşik Krallık, Batı Almanya ve Fransa'nın ardından renkli yayına başlayan dördüncü ülke konumundaydı. Renkli yayın yapan ve on sekiz santimlik ekrana sahip Raduga markalı televizyonlar Sovyetler Birliği içerisinde üretilmeye başlandı. bin dokuz yüz altmış yedide Ekim Devrimi'nin ellinci yıl dönümü kutlamaları renkli yayınlarla canlı olarak hem televizyon kanallarında hem de Moskova, Leningrad gibi büyük şehirlerde verildi. Bu görüntüler günümüzde internet aracılığıyla hala izlenebilmektedir.
Düzenli yayınlar ilk dönemlerde kısıtlıydı. bin dokuz yüz altmış yılında haftada iki iki buçuk saatlik olmak üzere dört gün, bin dokuz yüz altmış beş yılında dört saat, altmış altı yılında dört buçuk saat, sonraki dönemlerde ise kesintisiz hale getirildi. Hızla gelişen teknolojiye bağlı olarak yetmiş üç yılına gelindiğinde Sovyet yayıncılığı altı ülkeye yayın yapan sabit bir kanalın yanı sıra tüm Sovyet cumhuriyetlerine, özerk cumhuriyetlere ve hatta daha küçük azınlık topluluklarına hizmet veren bölgesel istasyonlara sahipti. yetmişli yılların sonunda televizyon kültürü ülkenin pek çok yerine geniş bir şekilde yayılmıştı. Merkezi, cumhuriyetlere özgü ve bölgesel olarak üç kategoride hazırlanan yayınlarda genel olarak çocuk programları, filmler, belgeseller, haberler ve eğitim programlarına yer verildi. Bununla birlikte önemli spor olayları canlı olarak yayınlanırdı. Televizyonlarda yayınlanması için çekilen beş on bölüm uzunluğundaki diziler bu dönemde büyük beğeni topladı. yetmiş yedi yılından gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin her yerindeki yayınlar renkli olarak yapılmaya başlandı. Komünist Parti, Sovyet halklarının bütün vakitlerini dolduracak yeterlilikte programlar hazırlanması kararı aldı. Çocuklar, kadınlar ve yaşlılar da dahil çeşitlilik gösteren tüm izleyici grupları için ayrı ayrı programlar üretildi, filmler çekildi. bin dokuz yüz seksen yaz olimpiyatlarının Moskova'da gerçekleşmesinin sayesinde Sovyet televizyonculuğu tüm dünyaya tanıtıldı. Olimpiyatların canlı olarak yayınlayan Sovyet kanalları pek çok batılı ülkenin kanallarında yer buldu. Buna karşın Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesi sonrasındaki uluslararası gerginlik sebebiyle olimpiyatları boykot eden altmış dört Batı ülkesinde Sovyet yayınları gösterilemedi. seksenli yıllardan itibaren Sovyet televizyon yayıncılığı hızla büyümeye ve aynı oranda değişmeye başladı. Özellikle Gorbaçov'un Komünist Parti'nin genel sekreteri olmasından sonra yabancı yayınların ülkede gösterilmesine izin verildi ve daha önce yayınlanmayan pek çok içerik televizyonlarda gösterilmeye başlandı. Örneğin Brezilya yapımı Köle Isaura ya da Meksika yapımı Zenginler de Ağlar dizileri Sovyet televizyonlarında yer aldı, yabancı tartışma programları ve yarışma gösterimleri yayınlanmaya başlandı. seksenlere kadar Sovyet televizyonlarında hiçbir şekilde özel reklamlara yer verilmezdi. Bu süreçte ilk Batı reklamı seksen sekiz yılında Pepsi markasıyla birlikte yayınlandı. Reklamda ünlü pop yıldızı Michael Jackson oynadı ve bu yönüyle büyük ilgi topladı. Ardından ticari ürünlerin reklamları Sovyet televizyon ekranlarında geniş bir şekilde yer bulmaya başladı. Bu gelişmelere paralel olarak televizyonun yaygınlaşması için hızlı adımlar atıldı. Perestroika döneminde Gorizont Uydu Ağı adı verilen yayın sistemi kurularak tüm kanalların her bölgeye ulaştırılması sağlandı ve kanallardaki televizyon programlarının çeşitliliği daha da artırıldı.
Bu dönemde iletişim hizmetleri sunması için çok sayıda özel şirkete yayıncılık izni verildi. doksan yılında özel şirketlere verilen izinler Gorbaçov tarafından imzalanan kararname ile devlet nezdinde yasalaştı. Bu dönemde sosyalizmi açıktan eleştiren ve batı tarzı yaşamı öven televizyon programları sıkça televizyonlarda yer bulmaya başladı. Ancak bu eleştiriler doğrudan partiye veya komünizm idealine karşı gerçekleştirilmedi. Bunun yerine Sovyet sistemine muhalefet eden kişiler veya gruplar ön plana çıkarıldı. Glasnost politikaların döneminde ise yayınlar hiçbir kontrolden geçmeden yayınlanmaya başlandı ve bunun sonucu olarak aşırı milliyetçiliğe yer veren kültürel programlar, şiddetin destekleyen yayınlar, özel mülkiyetin batı tarzında olması gerektiğine dair tartışma programları ve erotik yayınlar gitgide artmaya başladı. Sovyetler Birliği'nin yerel uydu televizyonu Orbita diğer ülkelerle eşit büyüklükte içeriklere sahipti. Bu büyüme süreci teknolojik gelişmelerle birlikte dünya yörüngesine yeni uydular yollanmasıyla gitgide hızlandı. doksan yılında dokuz yüz ana vericiye ve dört binden fazla istasyona programlama sağlayan doksan adet Orbita uydusu vardı. Dolayısıyla Sovyetler Birliği dışında ikamet edenler de Sovyet yayınlarına kolayca ulaşabilecek bir duruma geldi. Yayın zamanları Sovyet coğrafyası ve farklı zaman dilimleri sorunlarına çözüm olması adına kaydırıldı ve televizyon kanalları farklı zaman dilimleri için çift programlar yapmaya başladı. Her Orbita uydusu için farklı saat dilimlerini içeren programlar hazırlandı. Sovyetler Birliği'nin doksan birde dağılması sonrası Sovyet yayın biçimi tamamen değişti. Sovyet Merkez Televizyonu devlet yayıncısı olmaktan çıktı. Ülke çapında yayın yapan televizyon kanalları özelleştirildi ve çeşitli şirketlere satıldı. Eskiden televizyon yayınları için her ülkede veya bölgede var olan tek bir televizyon sistemi yerine her ülke için birden fazla sistem oluşturuldu. Günümüzde eski Sovyet Cumhuriyetleri halen büyük oranda bu televizyon ağlarını kullanmaktadır. Evet dostlar, bu videoda sizlere Sovyet televizyonculuğu hakkında ufak bir belgesel hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Verdiğim bilgiler size yararlı olmuştur. Benzer videolar için de Sovyet Yolculuğu kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.